İyi oynadık da olmadı.
Evet.
8 kilim var, senin de 2 var.
Evet. Alo, uçak var dedim. Biz bulalım onu.
İnşallah buluruz. Nerede ki o acaba?
Bilmiyorum ki nereye koydular. Sen sürerken ben vurabiliyorum yukarıdan. Sen de vurabiliyorsun ben sürerken.
Evet.
Nasıl güzel oldu değil mi gelmesi?
Evet de bulamadık ki biz.
Evet. Az önce geldi değil mi? Vurduk bir tanesini. Az öncekini videoya çektim, atacağım. Yarın. Sen ne zaman atacaksın? Çekmiştin.
Bilmiyorum.
Uzun zamandır atmıyorsun da.
Ya ben atarım da internet yavaşlıyor ben atınca.
Aha.
Abim de yavaşlamasını istemiyor.
Hı hı.
Çünkü full LoL oynuyor.
Aha. CS'de oynuyordur.
Evet. O yüzden online oyunu kasınca sinirleniyor.
Aha. Alo, bu elden sonraki el çıkacağım ben. Hani bu el değil de bir dahaki el oynayıp çıkacağım, yatacağım.
Tamam.
Yarın kaçta gireriz? Bol bol oynarız yarın öğlen. Alo, yarın öğlen bol bol gireriz. Kaçta girersin?
Ben bilmem ki kaçta girerim.
Aha, tamam. Öğlen 1'de gireriz.
Tamam.
Adam çok atladı buraya, gel gel başka yere.
Buraya gel, buraya gel, buraya.
Adam var ama 6-7 tane.
Oraya değil yani, ben şu an gittim ya.
Geliyorum. Adamların oraya atladım ya. Aa, birisi gruba katıldı dedi.
Fotom.
Ha.
Silah var mı silah?
Vallahi bulamadım. Bir tane dürbünle buldum.
Tamam.
Neredesin? Neredesin? Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel acil. Gel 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 gel. Çıktı.
Evet.
O bizim Faruk şey.
Aa, adam adam.
Adam adam.
Önünde önünde önünde. Önünde önünde.
Çık alayım onu ben. Getir onu dışarı.
Kaçıyor Kaçıyor. Kaçıyor. Gerçek alo. Şey zannettim onu ilk önce.
Ne?
Hani duruyor ya, şey zannettim oyuncuymuş ha. Hani sabit durur ya, hareket etmez. Ben aldım ben.
Bu nasıl açılıyor?
Ben açtım aldım bak.
He.
Gerçek oyuncuydu, kaçıyordu değil mi?
Evet. Evet. Silahım iyi değil, adamlara girme.
Tamam tamam.
İndim ben.
Tamam geliyorum.
Aha. Aha.
Silahım yok, geliyorum koru beni. Geliyor, silahım yok.
Aldım. Aldım.
Helal. Helal helal. Bunlar da bir katılıp bir çıkıyor gruptan.
Kalkan istiyorsan gel.
Var var. Alo. Bu elden sonra yatıyorum ben.
Aldım.
Çok iyiyiz.
Aa, geldi gruba. <laughs> Bilmiyorum.
Bu kim lan?
Öldürdük şimdi. Oo.
Bro.
Öldürdük ya. Oo.
Ay bro.
Alo.
Bro.
Öldürdük. Alo. Öldürdüğümüz o, öldürdüğümüz.
Evet. Evet. Bir giriyor bir çıkıyor salak salak.
Ha. Bunlarla uğraşma, gel şeylerle. Alo. Şunlarla. Arkadaş isteği gönderdi. Alo, arkadaş isteği gönderdi. Alo bu evden. Alo. Hello. Konuşsana Mehmet Raş şunla.
Hello. Hello. Adam var he.
Gördüm.
Nerede? Nerede?
Vuruyorum. Aldım. Metras bu elden sonra yatıyorum ben.
Tamam tamam.
Yarın bol bol oynarız öğlen ama.
Aha.
Benim. Alo, yarın bol bol oynarız öğlen ama.
Tamam tamam.
Bunlar da bir gruba katılıp katılıp çıkıyorlar ha. Gel uçalım mı? Trambolin var. Gel.
Ben pusuyorum.
Ortaya.
Adamlar alan geliyor şimdi gelecekler.
Ortaya doğru uçalım. Şey yapalım. Ortaya doğru.
Dur, pusuyorum.
Uçağı bulalım. Uçağı bulalım.
Alo, benzinliğe gel, benzinliğe. Alo. Geliyorum. Alo, benzinliğe gel.
Bir dakika. Bir dakika.
Gel adamları rushlayalım gel.
Aa, ses geliyor. Neredeler?
Gel gel bu taraftalar gel.
Aha gördüm.
Nerede?
Yet biraz.
Nerede? Nerede?
Aha.
Nerede? Arkanda mı? Yukarıdan aşağıya sıkacaklar şimdi. Nerede? Nerede? Alana gidelim gel.
O şurada oradalar. Arabayla ses çıkarma. Burada bir yerde. Dikkat et.
Tamam.
Aha. Aha.
Aa, orada ölmüş lan.
Aha orada. 7.
Nerede?
Dibinde. Yedi bayağı.
Bir diğeri gel, canım çok az. Birini öldürdüm.
Aldım.
Ha? Ha? Aa, ben
Al bunu bak, seni sevdiğim. Alan geliyor.
Gel gidelim.
Araba var, nerede araba? Aha araba var, gel.
Geliyorum, geliyorum. Korna bas, korna.
Şurada kimse var mı bakalım.
Bakalım.
İneceğim bu arabaya. Yavaş gel. Gel gel. Gel gel gel. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, bir şey yapacağım.
Tamam.
Yolu takip et, gel.
Geliyorum.
Tünelden geçmemiz lazım. Korna çal.
Aa gel gel tank. Helikopter. Helikopteri buldum, gel gel gel. Buldum buldum.
Oo.
Bin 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 bin. Bin bin bin. Bin bin bin.
Nasıl uçuyor?
Öyle. Bak bak bak.
Ay.
Bak bak öyle.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Bak bak. Baba söyle. Alo. Paska. Aşağıya koruluyor.
Bak şu köprü var ya, orada adamlar var galiba.
Evet evet gördüm. Buradan vuruyor.
Aa şuradalar. Şuradalar. Baba aşağıda aşağıda. Vur vur vur. Aşağıdalar. Baba buradalar buradalar. Vur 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 vur. Baba köprünün altında.
Kaç kaç bak.
Vur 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 vur.
Kaç kaç.
Vurdu mu bayağı?
Evet evet yedi.
Ben ateş edebiliyor muyum?
Yo yo. Azıcık aşağı in.
Aşağı inelim mi adamları öldürmeyi?
Tamam. Yukarı yukarı.
Bekle şimdi adamlar nereye kaçtı? Aha burada. İniyorum şuraya. Arkasına.
Tamam.
Vur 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 vur. Bu ne? Bu ne? Öldürdük.
Ona binebiliyorsun.
Adamlar nereden sıkıyor?
Şunun içinde. Bunun içinde. Bunun içinde.
Sudayım. Sudayım.
Bunun içinde. Gel gel bunun içinde bunun. Bunun.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Yedi bayağı. Bayağı vurdum.
Gel gel bana doğru gel helikopterle kaçalım. Senin şeyini alıyorum.
Kaç kaç Helikopterle kaç, helikopterle. Geliyor. Geldi. Bayağı vurdum ona. Kaç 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 kaç. Helikopterle. Kaç kaç.
Hadi. Hadi.
Alana girdi. İn in in. Patlayacak.
Kalayım mı burada?
Kalk kalk, benzini bitiyor. İn in, benzini bitiyor. İn in.
Aha.
Patlayacak. İn in in.
Aa, burada adam var. Şuraya geleyim. Hayır.
Atla, zıpla. Can bas. Can bas, can bas. Can bas, can. Can bas, can. Arkadan kaç kaç. O gelecek. Üstüne gelsin.
Bekle şimdi canlandırma yeri nerede?
Alan dışı.
Şurada var bir tane.
Evet, aa orada.
Aha aha.
Buraya geldi biri. Aa 4 4 2'ye 1. 2'ye 3'e 1. 3'e 1. Bekle, sakin gelsin. Aha. Aha.
Ne oluyor?
Füze atıyor. Yeni füze. Dikkatli ol. Aha. Dikkatli ol. Yeni füze geldi, onu atıyor. Dikkatli ol. Arkana dikkat et yine. Füze atabilir.
Kapatıyorum arkamı.
3'e 1. 2 kişi kaldı. 2 kişi kaldı.
Şu tarafa bakayım. Bir kişi kaldı.
Bir kişi. Dikkatli ol.
Nerede o? Şuradaydı az önce adam hala orada mı acaba?
Bir kişi kaldı. Dikkatli ol. Alanda da olabilir. Bekle.
İçecek var mı ya?
Alana doğru git. Alan geliyor yavaş yavaş. Arkadan arkadan.
Heh, şurada var.
Alan geliyor. Çabuk çabuk.
Dur biraz canım falan da olsun.
Keşke videoyu çekseydin. Alo, keşke videoyu çekseydin.
Aha.
Alo, keşke videoyu çekseydin. Ha, orada orada.
Dur orada.
Oo. Aa, uçtu.
Nereye iniyor?
Alana gidiyor. Alana koş koş.
Şurada bir yerde trambolin vardı.
Geldi.
Hadi. İn cam bas. Dağın arkasına. İn cam bas dağın arkasına. Aa, canlandırma menüsü. Aa, helikopter. Aa. İn in in. Cam bas. Arkadan kaç. Arkadan.
Geldi. Geldi.
Aa, tünel. İn tünele, in tünele.
Nerede? Nerede?
Hadi be.